Herkese merhaba.
Ba, baba, bugün yanına geldim.
Nereye geldik?
Evet.
Akvaryuma geldik değil mi Arin? Ne yapacağız burada? Balıkları göreceğiz. Köpek balığı göreceğiz, karette karetta göreceğiz, yılanlar göreceğiz, bir sürü balık göreceğiz. Şimdi ne yapıyoruz? Babamızı bekliyoruz. Babası da gelecek. Onunla buluşacağız. Sonra balıklara gideceğiz. Evet. Hazır mısın peki balıkları görmeye?
Evet.
İyi, tamam.
Hadi anne.
Tamam, baban gelecek, gideceğiz. Tamam mı?
Bak, şurada.
Bakayım, hadi gel yılanı gösterelim biz baban gelene kadar. Göster. Burada kocaman bir yılan var değil mi? Korkma. Korktun mu? <laughs>
Kocaman ayı var anne.
Kocaman ağzı var değil mi? İyi, hadi bakalım babamız gelsin, girelim içeriye. Arin, biz neredeyiz? Arkadaşlarına söylemek ister misin? Akvaryumdayız. Arin balıklara bakıyor. Aa, bu, bu ne? Ay, Gökhan, bu balığın adı neymiş? Arin, bunları gördün mü? Of, çok büyük balıklar ya. Arin. Arin, korkmuyorsun değil mi?
Arin baksana, senin kadar.
Aa. Bunlar köpek balığı mı? Ne bunlar? Yok, bu köpek balığı değil.
Ali kaplumbağalara gel bak, gel gel gel.
Ben de geleceğim.
Gel gel.
Kaplumbağalara bakalım.
Çık bakalım şuraya. Çık çık çık, görüyor musun?
Aha, kaplumbağalar. Bir sürü kaplumbağa var.
Arin bu bir sürü kaplumbağa var, gördün mü? Oraya bakalım.
Çık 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 çık.
Arin, güzel mi?
Evet. Oh, oh.
Sen ilk defa yakından kaplumbağa görüyorsun anneciğim.
Oh no.
Bakayım ne göster. <gasps> Burada da kocaman balıklar varmış ya. Bir sürü balık var burada da. Of.
Kaplumbağalar.
Kaplumbağalar merhaba.
Anne bu olmuş.
Ölmüş mü? Hangisi?
O evet.
Hayır, onlar orada uyuyorlar. Ölmemişler anneciğim, uyuyorlar, dinleniyorlar.
Neden?
Uykuları gelmiş.
Evet.
Arin bir sürü var değil mi kaplumbağa? Bak suyun içinde de yüzüyorlar Arin. Aşağı bak.
Bakalım mı?
Bak suyun içinde de kaplumbağalar yüzüyor değil mi?
Bir sürü kaplumbağa var.
Aşağı bak. En aşağı bak.
Arin anneciğim neredesin? Burada mısın? Bakalım. Hadi bir kay bakalım. Oo, kaydırak mı buldun sen? Hadi kay bakalım. Alkış kızıma. Ay anneciğim şimdi ne yapacaksın sen? Balıkları besleyecek. Babası buradan yem aldı. Şimdi Arin'e verecek. Arin de balıkları besleyecek.
Tut. Hadi. Yavaş yavaş dur. Çok fazla değil. Güzel.
Hadi bakalım.
Elinden tutmuyor, tamam mı? Çok birlikte. Ben şimdi
Arin bak balıklar geldi yiyor.
Hadi sen tut. Ver hadi balıkları al. Hepsi senden yiyecek istiyor. Hepsi senden yiyecek bekliyor bu. Hadi ver biraz daha.
Anneciğim bu hayvanın adı neymiş biliyor musun?
Musun?
Koati. Koati.
Guati mi?
Evet koati. Ama rakun gibi, yani rakun değil mi bu?
Ariş maymuna benziyorlar mı biraz? Bak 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 nasıl yürüyor Arin bak. Bak yürüyorlar gördün mü? Bak.
Gel diğerlerine gideceğiz. Tamam. Her yer çok güzel. Her yer senin ilgini çekiyor. Arin şuna bak. Ah, bak bak bak. Bak bir tanesi de yaramaz orada yürüyor Ali. Baksana kaç tane? Bir, iki, üç, dört tane görebildim ben hadi. Güzel mi? Gel.
Anneciğim bu ne?
Bu bir kuş türü ya kızım.
Aa, çok farklı bir kuşmuş anneciğim. Bu neymiş ya? Gel bakalım adına. Altuni Sülün. Merhaba Sülün. Merhaba Sülün. Çok güzel bir kuşsun sen. Merhaba, merhaba.
Aliş elini verme kızım. Ne tepki vereceklerini bilmiyorum.
Arin burada da bir tane kuş var.
Pisi pisi.
Bu neymiş Arin?
Arin tavşanları gördün mü?
Arkada tavşanlar var.
Arin gel gel. Gel. Tavşanları gördün mü? Çık ağacın üstüne.
Arin biz şimdi ne yapıyoruz? Köpek balıklarını izliyoruz değil mi? Arkadaşlarına göstersene köpek balıklarını. Çok güzeller ya. Harika.
Ana aşağı ineceğim.
Tamam hadi aşağıya in.
Hadi git balıkların yanına git.
Neden?
Git.
Tek başıma gidebiliyorum.
Evet.
Evet sen tek başına gidebilirsin.
Balıklar, balıklar.
Evet anneciğim çok güzeller.
Çok güzel balıklar değil mi?
Çıkıyorum oradan yukarı.
Hadi çık bakalım, dikkatli ol.
Ve yayına da.
Evet. Ah şu görüntünün güzelliği. Çok güzel ya. Vatoz balığı, mürekkep balığı, köpek balığı. Evet geldi.
Koş. Koş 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 koş.
Arin öyle düşündüğün gibi korkunç değil değil mi? Çok huzurlu bir yer. <laughs> Yani şurada saatlerce durabilirim. Arin, anneciğim hadi bir el salla, videoyu kapatalım. Biz bitirdik değil mi?
Fotoğraf çek bana.
Evet, bay bay de. Biz çok eğlendik. Bay bay.